Lalita, lütfen müzik aç.
Tamam.
Pencap Partisi içinde sorun büyüyor. Parti Başkanı Sarabjit Singh Gill'in bu konuya dahil oluşundan sonra mesele daha da ilginç hale geldi.
Tarkaş, haberleri açsana. Yuvi? Neden ağlıyorsun? Herkes nereye gitti? Yuvi, söylesene.
Babaannem artık yok hala. Herkes babaannemle hastaneye gitti.
Hemen Amrita'yı ara.
Sarap, neredesin? Basın toplantısı zamanı geldi.
Abla, kötü bir haber aldık. Annem ölmüş.
Ne? Kulvant teyze mi? Aman tanrım. Ama neden?
Biz gitmeden önce evinin birinci katından düşmüş.
Ben ve Robi hemen geliyoruz.
Tamam abla. Biz şu anda hastaneye gidiyoruz. Şehir hastanesi. Siz de oraya gelin.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.